Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2'de nasıl hile yapılır, nasıl bu arkadaş davet ederek nasıl elmas kazanabilirsiniz? Bugün onu göstereceğim. Öncelikle indirmemiz gereken iki tane program var. Öncelikle buraya geliyorsunuz. Google Play'e yazıyorsunuz ki Do Multiple Space. Bu arkadaşlar. Bu programı indiriyorsunuz. Bunu indirdikten sonra buraya web browser yazıyorsunuz. Gördüğünüz gibi 3. sırada, üstten 3. sırada yüklü yazan web browser'ı indiriyorsunuz. Bu ikisini indirdikten sonra arkadaşlar oyunumuza geliyoruz. Bir dakika, oyunumu bulamıyorum. Ha. Kafa Topu 2 oyununa geliyoruz. Arkadaşlar kaydı küçük bir durdurdum çünkü ben önceden, yani daha demin yaptığım için bir daha yaparsanız uygulamalardan verisini silmeniz gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi oyunumuza geldik. Sosyale geliyoruz. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar var. Buradan arkadaş ekle var. Bir de bu var. Davet et var. Bu davet ete geliyorsunuz ve gördüğünüz gibi ben 3 tane oyuncu 3. seviye yapmışım. Bunları hileyle yaptım. Bunları hileyle yapa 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 büyüteceksiniz arkadaşlar. Şimdi davet ete basıyorum ve burada bir link gösteriyor bana. Ben bu linki kopyalayıp sonra gelip bakın çıkıyorum şimdi. Çıktım. Buradan gelip Don't Multiple Space'i seçiyorum. Yani açıyorum. Evet, birden çok alanın keyfini çıkarın diye yazıyor. Açtım, klon oluştur diyor. Şimdi direkt bu ana ekrana atacak zaten size. Ben buradan geliyorum. Kafa Topu 2 ve web browser'ı seçiyorum arkadaşlar. Klon oluştur diyorum. Ve gördüğünüz gibi böyle bir şey oldu. Ben buradan web browser'ımı seçiyorum. Tamam diyorum. İzin isteyecek. İzin veriyorsunuz. Sonra bir daha izin isteyecek bizden. Evet, gördüğünüz gibi. Bunu da evet dedim. Şimdi bir tarayıcıya atacak bizi. Web browser'a. Ve web browser'ın logosu çıkacak şimdi. Hadi çıkarttık. Videoyu kesinlikle hiç kesmeyeceğim. Sadece orada bir veriyi silmem gerekiyor. Evet, web browser'ın logosu çıktı. Orada veriyi silmem gerekiyordu. O yüzden bir durdurdum. Çünkü ben önceden yapmıştım. Bir daha yapmak için ayarlardan verisini silmeniz gerekiyor arkadaşlar. Evet, web browser'ımız açılıyor.
Şimdi gördüğünüz gibi ekran bildiğiniz Google gibi bir şey. Buraya geliyorsunuz. Basılı tutup yani yapıştır işaret yapıştıracağız buraya. Kopyaladığımız linki, oyundan kopyaladığımız linki buraya yapıştıracağız. Tabii kayıt arkada çalıştığı için benimki biraz şey oluyor. Gördüğünüz gibi yapıştır. Aa dur. Aa yine kaçırdım. Bu sefer yapacağım. Ya. Yapıştır var. Yapıştıra bastım. Şuradan hemen basıyorum. Get the app diyor. Buraya basacağım. Get the app'e. Ve açılıyor. Şimdi bizi oyuna atacak tekrardan. Buna bir tık geri tuşuna basıyorum. Bir tık. Bir kere geri tuşuna basıyorum. Geri tuşuna bastım. Geri geldi. Evet, şimdi oyuna attı bizi. Atacak, hiçbir sıkıntı değil. Tekrar izin isteyecek. Şey pardon. İzin değil. Görürsünüz zaten. Evet, Masomo dedi. Heh, geldi bak. Hadi artık be. Bizden işte Google Play'e, evet bak Google Play'e yükle diyor. İptal diyorsunuz, bunu yüklemiyorsunuz. Oyunumuz açılıyor. Şimdi amacımız bu hesabı 3 level yapacak arkadaşlar. Yeni bir hesabı atacağız bizi. Atacak bize. Ve bu hesabı 3 level yapacağız. Oynayarak da kasabilirsiniz. Güçleri arttırarak da kasabilirsiniz levelinizi. Ben de biraz internet sıkıntısı olduğu için geç yükleniyor. Gördüğünüz gibi internet iki tık çekiyor. Evet. Yeni bir oyunu attı bize. Hadi babacığım.
Şimdi de geri. İşte bu. Şimdi zıpla. İyi gidiyorsun. İlerle ve topa şut çek. Olsun. Bu maçı alacaksın.
<laughs> Maçta değiliz ki.
Harika. İşte gol.
Evet. Attık.
Şimdi de yerden süper.
Şimdi yerden vurduk.
O nasıl gol öyle?
O nasıl gol? Yerden vurdum işte. Ne
Şimdi bir antrenman maçı yapalım.
Evet, antrenman maçımızı yapalım.
Bakalım.
Karşımızda rakip var arkadaşlar. Bu arada ben İzmir'de yaşıyorum ve Masomo'nun ofisinin İzmir'de olduğunu biliyor muydunuz?
Ne güzel. Harika bir gol.
Açıklama kısmına yazarım. Binanın adını. Hangi binada olduğunu. Neydi lan?
Hızlı öğrenip fırtına gibi esiyorsun.
Bir tane böyle neyse. <laughs> Yazmam belki.
İşte gol.
Webtop Tekno'nun bir tane videosu var.
O nasıl gol öyle?
Masomo'nun ofisinin şey yaptığı, ziyaret ettiği o videoya da gidip bakabilirsiniz. Mistral binası ha. Mistral binası arkadaşlar.
Harika bir maç oldu. Efsane olma yolunda ilk
Arkadaşlar küçük bir baskın da yedim. Maç bitti, böyle bir şey dedi. Yine iptal diyoruz.
adımı attı.
Babam tarafından küçük bir baskın yedim. Şimdi ana sayfaya gidiyoruz. Menüye gidiyoruz. Evet. Bu biraz uzun bir şey sürüyor. Bunu sürekli yapmamız gerekiyor. Sürekli oynamak için. Yani şey yapmamız için. Almamız için. Ödüllerimi alıyorum. Buradan gördüğünüz gibi yine oyna diyecek. Hop oyunumuza girelim. Bu da bot zaten. Çıkan bot olacak. Yani bot.
Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak.
30 saniyelik bir maç bot.
Süper güçleri iki süper...
Topu da direkt bana attı.
Saf Zero misali kale buzlandı.
Allah Allah.
Güzel bir kafa vuruşu. Top direğe çarptı.
Bana niye attı ki acaba? Acaba. Acaba.
Şansını kafayla denedi. Büyük top, dev bir bomba şimdi sahada.
Oy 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 oy. Boom.
Bomba oyuncuyu bayılttı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Lan top bota yeniliyoruz lan.
Topu yeşil yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı.
Neyse şunu bir attım zaten.
Gol!
Bunu kazansanız da kaybetseniz de bir sıkıntı olmuyor.
Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Bu beraberliği ne bozacak?
Yine baskın attı babam bana ya.
İlk maçın için performansın gayet iyiydi.
<laughs> Neyse. Eyvallah. Tamam şimdi çıkacağız. Evet güç kısmı gelecek. Hop kayarak geldi. Buradan tabi bir level olduktan sonra. Evet. İlk levelimizi atladık. 2 level olduk. Nadir paket gelecek. Ulan ben kaç levelim? Kaç? Bir 20 level falanım. Bana nadir paket vermiyor level atınca. Nadir ön veriyor zaten bunlar klasikler. Karakterler. Al ben Ron'u seçeceğim. Şu kelin adı ne lan? Bir dakika dur. Jack. Jack'miş. Marketten. Lan niye sıradan paket alıyoruz? Nadir alsak ya. 55 bir de 30 var. Şey 80 var pardon. Jack klas orta saha hızlı vuruyor. Mavi beyaz elma tamam. Evet efsane bir paket. Tamam. Şimdi ben niye buraya girdim ya? Arkadaşlar kusura bakmayın, bir de annemden baskın yedim. Ama kesinlikle hiçbir program açmadım arkada. Şimdi gördüğünüz gibi 2 level %15'iz. Şimdi biz bunu bir daha basıyoruz. Bir daha basacağız. Yani iki kez daha basacağız. Seviye 4 olunca buz kale. Seviye 4 olunca bizim de 3. seviye olmamızı sağlıyor. Seviye 4 oldu bu kale. 5 saniye boyunca. Hop geldi. 100. Ve 3. seviyeye geldik. Seviye atladım. Seviye 3. Nadir paket 500 altın. Ben nadir pakette abi. Hızlı bir genç deneme şimşek krampon. Kral forvet. Tamamdır. Şimdi nickinizi sallayın yükle. İstediğinizi yapabilirsiniz. Burada yaptım ben. Tamamdır. Oluştur dedim. Ve artık hazırız arkadaşlar. Şimdi evet. Şimdi çıkıyorum. Çıktım. Bir daha yapmak isterseniz de hemen gösteriyorum nasıl yapacağınızı. Şöyle bir ilk önce oyunumuza girelim. Zaten orada 3 oyuncu yazıyordu. Başta 3 oyuncu yazıyordu. Videonun başında görmüşsünüzdür. Ya da 4 oyuncu yazıyordu, bilmiyorum. 3 yazıyordu büyük ihtimalle. Giriyor. O çıktığınız hesap telefonunuzda gözükmeyecek arkadaşlar. Onu kullanmayacaksınız zaten. Kullanamayacaksınız. Evet, tamam. Sosyale geldim. Ve gördüğünüz gibi 4. oyuncu gelmiş. Ben bir oyuncu daha yaparsam 15 altın veriyor. Eğer 5 tane daha yaparsam 30 altın veriyor. Eğer 10 tane daha yaparsam 50 altın, 30 tane 80 ve 50 tane 150 lira. Gördüğünüz gibi burada yaptığım hesaplar. 4 tane yapmışım. Bu da böyle. Şimdi sırada nasıl tekrar yapabileceğimizi göstereceğim. Yine aynı taktik. Yine kopyalayıp link kopyalayıp web browser'a falan yazacaksınız işte. Şimdi sırada tekrar yapınca ayarlara geliyorsunuz arkadaşlar. Ayarlar ha. Uygulamalar. Uygulamalardan Do Multiple Space'yi seçiyoruz. Bellek değil, bellek değil, bir dakika. Depolama var. Bakın üstten 3. sırada. Depolamaya giriyorsunuz. Veriyi sil diyor. Veriyi sileceksiniz. Veriler siliniyor. Siliniyor ha. Veri silindi. Ve artık tekrardan yapabilirsiniz. Böyle böyle yapa yapa oyununuzda gelişeceksiniz arkadaşlar. Oyununuzda bu şekilde hile yapılıyor işte. Bunu yapa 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 daha iyi yerlere gelebileceksiniz. Mesela ben 5 tane kazandım. 21'di. 26 oldu mesela. Bakayım ya. Daha alabileceğim bir şey yok var mı? Alabileceğim bir şey yok. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın. Evde kalın. Bay bay.